Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı İlahi Kitaplar Metni Etkinlik Cevapları Sayfa 30, 31, 32, 33, 34. 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı İlahi Kitaplar Metni Etkinlik Cevapları. 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 30'dan 34'e kadar. Soru: Kur'an-ı Kerim'in ne zaman ve nerede indirilmeye başlandığını biliyor musunuz? Cevap: Kur'an-ı Kerim 610 yılında Mekke'de Hira mağarasında Peygamberimiz Hz. Muhammed'e indirilmeye başlanmıştır. Soru: Kur'an-ı Kerim hakkında ilk bilgilerinizi kiminle öğrendiniz? Cevap: Kur'an-ı Kerim hakkında ilk bilgileri ailemden, öğretmenlerimden ve cami hocalarından öğrendim. Soru: Peygamberlere vahdedilen ilahi kitapları yazınız. Cevap: Tevrat Hazreti Musa, Zebur Hazreti Davud, İncil Hazreti İsa, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed. 6. Sınıf Din Kültürü SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 31 Cevapları. Soru: Kur'an'ı okumak, anlamak ve öğrenmek neden önemlidir? Yukarıdaki şemada verilen bilgileri de dikkate alarak arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: Kur'an'ı okumak, anlamak ve öğrenmek, Allah'ın bizlere iletmek istediği mesajları doğru bir şekilde kavrayabilmek, ahlaki değerleri öğrenmek ve hayatımıza yön vermek için önemlidir. Ayrıca Kur'an, insanlara doğru yol gösteren rehberdir. 6. Sınıf Din Kültürü SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 33 Cevapları. Kur'an-ı Kerim. Bu kitaptır her insana içini dışını öğreten, gökte yerde tende canda bir yaradan sezdiren. Bu kitaptır yürekleri iyilikle besleyen, el bağına girme diyen, dost yarasına bağlatan. Bu kitaptır akıllara her şeyi sorduran, düşün sonra inan diyen doğru yollar gösteren. Mehmet Emin Yurdakul, Dini ve Milli Şiirler Antolojisi, sayfa 303. Kısaltılmıştır. Soru: Yukarıdaki şiire göre Kur'an-ı Kerim insana neler öğretir? Cevap: Şiire göre Kur'an-ı Kerim insana iyilik yapmayı, düşünmeyi, doğru yolları bulmayı ve yaratıcıyı tanımayı öğretir. Aynı zamanda insanın kendisine ve başkalarına zarar vermemesini öğütler. Soru: Şiire göre Allah ne için kitap göndermiştir? Cevap: Şiire göre Allah insanlara doğru yolu göstermek, iyilik yapmalarını öğretmek ve onları kötülüklerden sakındırmak amacıyla kitap göndermiştir.
Soru: Bu şiirden hareketle Kur'an'ın hayatımızdaki yerini ve önemi hakkında neler söyleyebilirsiniz? Cevap: Kur'an hayatımızda rehberlik eden bir kaynaktır. İnsanın manevi gelişimi için yol gösterir, ahlaki değerleri öğretir ve doğruyu bulmamıza bizlere ışık tutar. Kur'an'ı anlamak ve ona göre yaşamak, huzurlu bir hayat sürmek için önemlidir. 6. Sınıf Din Kültürü SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 34 Cevapları. Yüce Kitabım. Elimde Kur'an, dilimde Kur'an, benimle her an Yüce Kitabım. Rabbimin sözü, her şeyin özü, uyarır bizi Yüce Kitabım. Der ki Hakka tap, görevini yap, İlahi kitap, Yüce Kitabım. Müjdeler verir, çok sevindirir, Hakkı gösterir Yüce Kitabım. Seni okuyan, sesini duyan, mutlu her zaman Yüce Kitabım. Sendedir hayat, ruhumu parlat, beni aydınlat Yüce Kitabım. Sen başlara taç, ruhlara ilaç, biz sana muhtaç Yüce Kitabım. Mehmet Yaşar Kandemir. Peygamberlere ve kitaplara inanıyorum, sayfa 63. Soru: Yukarıdaki şiiri okuyunuz. Bu şiir kültürümüzde Kur'an'a verilen önem konusunda sizlere neler hissettirmektedir? Açıklayınız. Cevap: Şiir Kur'an'ın kültürümüzde derin bir saygı ve sevgiyle kabul gördüğünü hissettiriyor. Kur'an sadece dini bir metin değil, aynı zamanda hayatın her anlamında yol gösterici ve insanın ruhuna ışık tutan bir rehberdir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.